Merhaba, biz bugün gidiyoruz dışarı. Hadi pansiyon açalım. Açıyoruz. Ah! Ay, kaybettim. Oh, ısık ısık. Oh, güneş, güneş, güneş. Güneş, güneş. Seviyorum ben. Güneş, güneş, seviyorum. Güneş, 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 güneş. Güneş koyarım. Hadi yeni giyeyim. Bu. Hangisi renk? Bu, bu. Ha, ben pembe. Giyeyim. Ha, giydik. İlk bunu alacağız. Gidelim kapıya. Düşürdü az daha. Gidiyor. Çift. Çıkartıyoruz bir saniye. Tamam. Gidiyorum. Açmadan. Gitti, kaybettim. Açtım. Ben iki. Oh. Ah. Yardım etsin bana.
Bir, bir, araba. Ama problem değil. Ba baba yumurta yapacak. Ha, şimdi beni aç açalım. Dikkat et, bu da o zaman buradan. O ne bu burada düştü bak. Hadi, hadi yapalım. Hadi. Hazır. Şimdi hadi yemek yiyelim. O ben bir yunada küçük sürpriz var. Ben şimdi gideceğim. Anne görmüyor iyi baba. Açalım. <laughs> Wow. Wow. Wow, bir Kinder. Kinder. Bu da Kinder. Wow, aa düştü bir. Hadi çikolata buraya koyalım. Bakın anne baba. Çöpler buraya. Bak, bakacağım bu sarı, turuncu, turuncu. Açtım. Bakalım ne çıkacak. Bu, bu çıktı. Bakalım bu ne?
Hazır. Hadi başka açalım. Böyle. Uçtu. Ne vardı? Aa, bizim boya çıktı. Evet. Çıktı çıktı. Ben söyleyeceğim hangisi bizimden var. Bizim bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Boya var bizim. Tamam. Şimdi bu açalım. Aç. Açalım. Oh, sadece, sadece bu iki tane. Ha. Şeker, boya, boya yapışmak. Çok sıkıntısı. Evet. Çıktı bizim. Şimdi, şimdi açalım sürpriz. Açalım. Açtık. Wow. Orada daha bir şey var. Oh, oh, ho, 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 ho. Bakın. Bizim çanak çıktı. Bayağı. Ben bu zamanlarda o. Hadi bakalım açalım bu. Ne bu? Wow. Açalım. Kahraman sabunu çok sıkıntı. Wow. Aa, kek küçük. Bak. Bayağı kek çıktı. Hadi bu çantaya koyalım. Ben bu zamanda çanta. Açalım. Yes. Açayım. Açıyoruz. Wow. Wow, nasıl büyük. Görüyorsun. Gayet büyük. Bakalım buraya. Ne burada var? Çizgi film istiyor bak. Bakalım hangisi bizim çıktı. Aa, bizim bu çıktı evet. İsa.
Aisa. Bakalım kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki. En sevdiğim oyuncak bu. Çünkü yeni. Büyük. La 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 la. O boya yapmak. Şimdi ben yapacağım. La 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 la. La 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 la. Hadi gideyim evine koyuyoruz. Aa, bu ben alacağım yanına. Bunu ben çok beğendim. E bu alacağım yanına. Açarım. Bunlar da Aa, bu da yok. Aa, bu da var. Koyalım. Kapatalım. Bye bye. Görüşürüz. Bu videonun da biz açtık. Baba anne ne zaman yok. <laughs> Gideyim evime. Bye bye. Görüşürüz. Ben gidiyorum evime. Kendim. Bye bye.